Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir kasa açma videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte G G Drop'tayız. beş yüz dolarımız var. Bu beş yüz doları katlamaya çalışacağız. Öncelikle e, sizlere siteyi hani biraz tanıtayım. E, site çok güzel gerçekten. Hani yükseltmesi, e, sözleşme kısmı, kontrat kısmı ya da e, case battle yani kasa savaşları, e, bunlar var. Ee, ekstra olarak burada ücretsiz kasalar var. Ücretsiz kasaları açabilirsiniz. Şurada şart yazıyor zaten. Onu da geçtim. Çok güzel bir e, etkinlik var arkadaşlar. E, Ejderha Dragon e, etkinliği yani. Şimdi burada şöyle baktığınız zaman burada yumurtalar var arkadaşlar. Yumurtalarla birlikte yani kasa açtığınız kadar herhalde. Burada ne yazıyor? bir dolar bir ejder coin ediyormuş. Yani şöyle mesela biz alabiliyoruz ama e, <clears throat> şey yapmamız lazım. Ejder coin almanız lazım. Burası sonra deneriz. Şu an çok e, mühim bir şey değil yani. E, şimdi başta katlayacağız abi. Kasalardan alacağız. Ondan sonra yükseltme yapacağız. Bakalım güzel e, kasalar bulabilecek miyiz arkadaşlar. Ve siteye geldiğiniz zaman e, zaten açıklama kısmında link olacaktır. Direkt o linke bastığınızda siteye aktarılacaktır arkadaşlar. E, siteye de kayıt olabilirsiniz Steam hesabınızda. Buraya geldiniz abi. E, Sirius bir kodu ile e, yüz dolar yatırdığınız, örnek veriyorum. yüz on bir dolar olarak hesabınıza geçmiş olacak. Yani yüzde on birlik bir bedava bakiye alıyorsunuz arkadaşlar. Burada da ödeme yöntemleri var. Hem kredi kartıyla, e, banka kartı dahil, e, kendi skinlerinizi de burada şey yapabilirsiniz. Bitcoin vesaire her yöntem var zaten. Site çok güzel gözüküyor. Kasa açılımı e, bakacağız. Şu anda burada altı yüz kırk e, kişi çevrim içidir. Yani oynuyor, kasa açıyor vesaire. Şimdi arkadaşlar geldik, beş yüz dolarla katlamaya çalışacağız. Bakalım e, katlayabilecek miyiz? Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız e, tekrardan hoş geldiniz. E, abone olup like atarsanız sevinirim. Çekilişimiz var. Çekilişimizin e, detayları da e, Discord adresimizde mevcuttur. Discord'da da gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geldik abi. Böyle ucuz kasalar var. Bunlardan da deneyeceğiz. Şöyle mesela bu göze çok çarpıyor. on dokuz bin üç yüz defa bu kasa açılmış arkadaşlar. Bakıyoruz. İçinde eldiven, iki tane eldiven, iki tane bıçak var. Güzel e, eldivenle iki tane bıçak koymuşlar. Güzele benziyor. on dolarlık bir kasa. Beşli e, açayım diyorum. Bakalım deneyeceğiz. Hadi oğlum.
Çok güzel bir animasyonla muazzam yani. Çok o o güzel gibi. Bakalım. Yani bu ne? Bu da herhalde coin toplanıyor kasa açtıkça. Şimdi bize elli dolar verdik. Hemen hemen aynısını aldık. Bu e, şimdi bir de şunu satalım mesela. Buna gerek yok abi. Geri geldim. Ben bir e, şu dragonlardan, ejder kasasından denemek istiyorum. Bakalım bunlardan katlayabilecek miyiz? üç tane açıyorum. E, hemen hemen yirmi dolarlık. Bakalım. Hadi oğlum. Yani biraz düşük verdi. Satalım abi. Bir daha açıyorum. Bu sefer tekli açtım. Güzel, güzel bir U S P S aldık. Ee, bakalım fiyatını yirmi iki dolarlık bir U S P S. Çok güzel abi. Bu kalsın abi. Şimdi ee, galiba burayı açınca size şöyle göstereyim. Ee, şu şekilde arkadaşlar. Şu Dragon kasalarını açınca sanırsam burada D P oluyor ya da bir dakika bakalım. Ee, para yatırdığınız için Ejder Coin alacaksınız diyor. Zaten burayı okuyabilirsiniz. Sıkıntı yok. Burada rahat bir şekilde mesela şöyle bir yirmi beşlik deneyebilir miyim diye bakıyorum. Satın alıyorum. Aa, niye olmuyor bilmiyorum ama bunu bakacağız. Sonra bakacağız. Burada da e, şey tarafı var. Viking tarafı ve de Ejder tarafı arkadaşlar. Bu da sanırsam bir etkinlik e, tarafını seç diyor. Mesela Ejder seçmek istiyorum ben. E, bakalım e, ne oluyormuş. Ne oluyor burada? He, burada sıralamayı giriyorsunuz arkadaşlar. Sıralamaya girdiğinizde ödüller kazanabiliyorsunuz. Detaylı için hani kendiniz de bakabilirsiniz. Mesela diyor ki bakiyenize en az beş dolarlık yatırım yapabil-, yapın diyor mesela. Çoklu kutuların kategorisi kasa açın. Mesela şu kasadan on tane açmanız lazım diyor. En az yirmi dolar değerinde kasalarda drop kazanın diyor. Ee, bunlardan güzel şeyler alabilirsiniz. Çok güzel bir site bu arada. Tam e, net bilmediğimiz için diğer videolarda daha çok netleşir. Mesela yirmi bir dolarlık güzel bir kasa varmış. Kasanın içeriğine baktığımızda iki tane eldiven, iki tane bıçak var. Ee, şöyle bir beşli yüz sekiz dolar veriyorum. Bakalım bize ne verecek arkadaşlar. Güzel bir item bekliyorum. Hadi oğlum. Bu düşük verdi. İyi. Oğlum yapma ya. yüz on dolar mı? Yani iyi oldu yani. Gerçekten iyi oldu. Bu neymiş? He, bu arada sıralamayı da giriyorsunuz. Kasa açtıkça zaten az önce söyledim ama kasa açtıkça sıralamaya giriyorsunuz ve burada, e, ödül kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi Geldim. Şöyle bir yükseltmeyi de deneyelim arkadaşlar. Yükseltmede mesela şu düşükleri alalım. Tamam mı? Düşükleri alalım. Şöyle kaç dolar? He, tekli mi koyabiliyoruz? He, tamam o zaman sıkıntı yok. Şöyle mesela on iki dolarlık bir itemi e, şöyle bir yirmi dolar yaparım. Yapalım bakalım. Şöyle bir A W P geçer mi? Şu sarı alan var ya. Şu sarı alanı geçtiği zaman e, kazanmış bulunuyorsunuz. yüzde elli üç ile şans diyor. Bakalım. Güzel bir sesi var bu arada. Geldi mi lan? Aa, kaçtı be. Bu arada cashback veriyor. Kaybettiğinizde de e, cashback veriyor arkadaşlar. Şunu çıkar. Normal satarız. Şimdi bunu bir de bir daha yirmi dolarlık deneyeceğim. Bakalım. Düşük bir şans yüzde kırk. Bakalım. Bu sefer sanırım geldi. Tamam, çok güzel abi. Çok güzel aldık. <clears throat> Güzel bir A W P oldu. Şimdi e, işte bu şekilde zaten yükseltmeyi biliyorsunuz. E, biraz daha böyle deneyelim. E, mesela şöyle bir M dört alalım. yüzde altmış bir ile geçmesi lazım herhalde. Çok gitti be, çok gitti. Aynen. Ya şansınız varsa gelir arkadaşlar, yani bu kadar basit. Şöyle bir yirmi iki dolarlık bir şeyi basalım abi. Şöyle bir e, otuz sekiz falan civarında güzel bir item var mı? Şöyle bir M dört var. Yükseltelim yüzde elli ile hemen hemen. Bakalım. Geçti mi lan? Kanka yapma ya. Neyse. Burada şansımız biraz düşük ama deneyeceğiz. Şöyle sözleşmeye ekle diyeceğim bunları. E, bakalım e, bize ne verecek. Burada mesela o altı eşya koyduk. otuz bir dolar değerinde. Burada bize sekiz dolarlık ila yüz yirmi sekiz dolar arasında bir item vereceğini söylüyor. Hadi oğlum, güzel bir item ver. Çok güzel olur. Şöyle kontratı imzaladık. Yani sekiz dolarlık bir şey verdi. Biz daha yüksek bir şey bekliyorduk ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şunların hepsini koymak istiyorum. yüz on iki dolar toplamda yirmi sekiz ila dört yüz elli arasında bir şey vereceğini düş-, söylüyor. Bakalım. Hadi oğlum lütfen bu sefer güzel. Neyi? Ha. Güzel bir item ver lan. Bıçak verdi be. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bizim ka-, biz kaç vermiştik ya? Neyse biz yine o civarda verdik de güzel oldu ama yüz altmışlık bir tane Huntsman, e, knife aldık. Güzel oldu. E, şöyle hesapladığımız zaman zaten hemen hemen aynı durumdayız şu anda. Ama bir bıçak katladık yani, güzel oldu. O bıçak zaten, e, Steam'de daha pahalıdır, emin ol. E, şimdi değişik kasalara gelelim abi. Şöyle mesela güzel böyle değişik bir kasa istiyorum. E, NASA kasası var mesela dört buçuk dolarlık. Mesela beş tane yapıştıralım abi.
Ne verecek bize göreceğiz. Bir tane güzel bir M dört aldık. Ee, A K düşük. M dört aldık. Güzel. yirmi dolar yine aynı şeydeyiz. Ee, sözleşmeye ekle diyorum. Şunları sözleşmeye ekleyeyim. Şöyle yirmi dolarlık bakalım ne verecek bize. Hadi oğlum. beş dolarlık bir şey verdi. Tabii düşük. Ee, şimdi geldik abi. Güzel. E, şöyle mesela düşük kasalardan deneyelim en azından. Ee, üç dolarlık bir kasa. beş, beşli açtım abi. Bakalım bize ne verecek. Şuradan bir eldiven falan düşürürsek var ya. Güzel geldi bu. Ne verdi? U S B verdi. Tamam. Koydum. Burada da topluyoruz. Bakalım. Bunlar da zaten skinlerin üzerinde yazıyor. yirmi dolar. Tamam güzel. on altı vermiştik zaten. Mesela buradan bunu sat abi. Şunu da satalım. Şunu sat. Tamam. Geri geldim. Şöyle mesela düşük bir kasa. Yine de deneyelim. Beşli denedim. iki dolar verdim. En azından sizler de düşük bakiyeyle bakalım, e, deneyin yani. Tabii bir şey vermedi. Bir daha deneyeceğim. Aa, tekli denedim ya. Neyse. <clears throat> Tekli de güzel bir şey verseydi. Son bir beşli daha yapıştırıyorum. Sonra başka kasalara geçelim. Yani şu Tec nine olmasaydı herhalde o bir dolarlık şey çıkmış. Tamam, sıkıntı yok. Yani görüyorsunuz kasanın durumuna göre, kasanın, e, fiyatına göre, e, tabii şeyler var. Güzel. Şunu bir daha deneyeceğim. altmış beş dolar verdim. Bakalım bize ne verecek. Tec nine aldık. E, U S B Neo Noir aldık. Bir tane daha aldık. Bir de Front Unity hemen hemen aynı paraya denk geldi. Ama biraz zarardayız gibi. Şunu, e, ne yapsak? Bunlar kalsın ya. Ya da şunu satalım. E, tamam mı? Tekrar dene diyorum. Hızlı deneyeceğim bu sefer. Ne oldu? yetmiş bir. Güzel abi, güzel. Şunu satalım. Şunu sattık. Tamam. Ee, tekrar dene diyorum. Bir tane hızlı yapıştıracağım. Famas verdi. Düşük. Düşük verdi ama yine o kadar düşük değil. Yükseltmeye geldim. Şurada yükseltmeleri, yükseltmeleri bir deneyelim abi. Şuradan mesela sekiz doları on beşe çevirelim mesela. on beşlik şöyle bir M dört A dört bence gider. Bence gider. Güzel geçti. yüzde elli ile geçti. Oğlum bu arada efekti falan da çok güzelmiş ha bu arada. Hani güzel. Ee, şimdi, e, şunu da, e, yükseltelim. Böyle yirmi dolar biraz risk yapalım abi. Hatta yirmi beş yapalım. yirmi beşe ne varmış? Bakıyoruz, bakıyoruz. Şöyle bir A W P Neon'a ya da A K alalım. yüzde otuzla bakalım geçecek mi?
Dur lan. Durdu. Durdu. Çok güzel geçti bu arada. yüzde otuz da sesi bayağı fazla. yüzde otuz da geçti. Ee, güzel oldu. Ee, buradan da sizler de gelip katlayabilirsiniz. Şunu da mesela katlayalım abi. Şöyle bir e, on bir dolarlık yüzde altmış iki ile. Bu gelmeyebilir bence ya. Geldi bu arada. Geldi. Çok güzel geldi. Güzel oldu. Ee, şimdi toplam geldik mesela ka-, ne kadarımız var? Ee, bakıyoruz. Şu an başka bir şeye bakıyordum da. Şimdi hepsini sat dediğim zaman aa, göremiyor muyuz? Nasıl göremiyoruz? Şimdi e, bunları sattık zaten. Şöyle baktığınız zaman e, sözleşmeye gelelim ya. En iyisi sözleşmede görürüz zaten. Şöyle sözleşmede toplamda ne yapmışız bakıyoruz. He, daha fazla ekleyemiyoruz. Şu düşük olanları çıkaralım. Şunu çıkar. Şunu da çıkar. Ee, şunu ekle. De bunu ekle. üç yüz sekiz dolar. Burada da yüz, yüz seksen dolarımız var hemen hemen. dört yüz seksen. Bunlarla birlikte hemen hemen aynı yerdeyiz. Ama tabii ki de biz daha çok bir şey istiyoruz. Yani geldim yüksek. E, bu arada buradaki kasaları zaten dediğim gibi kasa açtıkça bedavalar da bedava açabilirsin. Mesela ben açıyorum şu an. Bedava bu yani arkadaşlar. sıfır otuz dokuz sattım. Bunu dört, dört saat sonra falan gelip yine kasa açtıkça açabilirsiniz. İkincisine geldim. Açtım bir tane. Bakalım bir tane güzel item düşerse e, güzel olur. Geldim üç bronz kasaya geldim. Aç dedim. E, düşük çıktı ama beş dolarlık güzel oldu, güzel. beş altı dolar neredeyse. Yani iyi. Silver kasasından açtım. beş dolara o da güzel abi. Çok güzel. Gold kasası var. Gold kasasından da açıyorum. Buradan düşük aldık. Yani gold kasasından nasıl beş dolarlık çıkar? Şimdi diğerine ne kadar ihtiyacımız varmış? Ee, toplamda he, elli üç dolarlık daha kasa açmamız lazımmış. O zaman hemen geldik geldik geldik. Şöyle bir Lightning kasası varmış. Bu neymiş lan? Gizemli kutu diyor. Açalım abi. Artı on dört verdi. Neymiş ya? Bir daha deneyelim. Oo. Kanka sen şaka mısın ya? Güzel abi. Sen daha deniyorum. <laughs> elli beş dolarlık e, pompalı bu. Sen ciddi olamazsın ya. Baksana çok güzel oldu bu arada. Bu neymiş ya? Çok güzel ha.
Tamam, e, bokunu çıkarmayalım abi. Bokunu çıkarmayalım. E, şöyle bir geri gelelim. O neydi ya öyle? Şurada evet, gizemli kutulardan da açabilirsiniz. Çok güzel abi. Şimdi geldim mesela iki yetmiş sekizlik bir tane gizemli kutu deniyorum. dört o ne? Kanka üç tane mi çıktı? Dur bakalım satalım. Aynen. Kanka iki yetmişlik kasadan on dolarlık item çıktı neredeyse lan. Ha, bu sefer bir tane çıktı. Değişiyormuş demek ki, evet. Bir daha denedim. Yani e, ya ilk başta aldık zaten abi. Buradan birden çıkalım. Evet, buradan çıktık. E, diğerini de denemek istiyorum. Bu arada çok güzelmiş. Yani gerçekten hiçbir sitede görmediğim değişik şeyler var burada. on dolarlık bir kasa bakalım. Tamam, on iki dolara yakın aldık. Güzel oldu bu. Sıkıntı yok. Bir tane daha açıyorum. Ha, sadece bunu verir de çok kötü oldu. Bir daha açtım. Bu neymiş lan? Kanka bu ne? Oo, bedavadan. Abi çok güzel değil mi ya? Gerçekten çok güzel. Açıyorum abi bedavadan, bakalım bir, belki bir bıçak falan çıkar ha. Ha, bu çıktı, bu neymiş? Bedava sonuçta. Al, yedi dolar çok güzel. Abi çok güzel katlıyor ya. Vallahi site çok güzel. Bu neymiş? Ee, evet. dört yüz otuz sekiz dolar daha harcarsak bu kasayı da açabiliyormuşuz. Bakalım harcayacağız. Ee, tabii bu videoda olmasa bile şu platinum kasasından açalım. Belki güzel bir item çıkarırız. Şu an ben siteden çıkmak istemiyorum abi. Siteden çıkmak istemiyorum abi. Çok güzel bir site vallahi. Bedavadan sekiz altmış dört. E, Allah bereket versin. Site çok güzel abi. Vallahi çok güzel. Yani şu gizemli kutuları bak yirmi sekiz dolarlık. Biraz pahalı ama deneyeceğim. Kanka sen şaka mısın ya? Oğlum altı ne? Ulan en yüksek kasadan düşük çıkar. Kanka düşükleri daha iyiymiş. Ulan var ya. Vallahi düşükleri daha iyi ya. Aynen. Şimdi geldim şunu deneyeceğim ya. Şunu daha güzel. Lan bu da batırdı. Allah Allah. Tamam, sıkıntı yok. Ben buradan çıkayım. Çok fazla denediğim için daha bir şey gelmiyor abi. Şimdi bakıyorum abi. Şimdi e, güzel böyle değişik bir kasa istiyorum. Böyle aşağı ineyim. Oo, pahalı kasalar var. Bunlar tabii bizi aşar abi. Şimdi baktığımız zaman evet bu bizi aşar. Biraz geri gelelim. Şöyle aşağı inelim.
Neler var bakıyoruz. bin dolarlık kasalar var. Bunlar tabii sıkıntılı. Ee, şu anki bakiyemizle açamayız yani. Knife kasası var. Covert kasasından deneyelim abi. Çok güzel. Beşli. Beşli açalım mı? Beşli açalım abi. Çok güzel. yüz yirmi dolar verdik. Hadi güzel itemler bekliyorum canım. Hadi lütfen. Güzel başladık. Devam lan. iki yüz elli mi? Sen şaka yapıyorsun amına koyayım. Çok güzel aldık o zaman. Sattım abi bunları. Helal lan sana. Yani yüz yirmi verdik, iki yüz elli aldık. Çok iyi abi. Şöyle bir e, bakiyemiz yetiyor mu? Bakiyemiz yetiyor. Dörtlü daha deneyeceğim. Lan yapma be. Oha, doksan iki dolarlık Glock çıkardık amına. Çok iyi be. Helal olsun ya. Ya bu site çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Şimdi kırk dört dolarım var. Bunu da deneyeceğim. Şöyle bir tanesini deneyeceğim yirmi dörtlük. Çok iyi lan. Vallahi iyi ya. Şuna gelseydi daha iyi olacak. yirmi dolar. Kaç verdik? yirmi dört. Bir tane daha deneriz. Bayağı iyi alıyoruz bu arada ha. Dur orada yine aynı. Aynı. Aynısı sat, sat bir daha, sat bir daha. Bu arada şans çarkı var. Onu da göstereceğim birazdan. Bilginiz olsun. Şöyle bir tane aldık, dört dolar. Bu düşük abi. Şans çarkında arkadaşlar ben burada denediğim için bir daha açamıyorum. Yani bu iki üç gün sonradan tekrardan yenileniyor. Bedavadan e, çevirebilirsiniz. İtemler alabilirsiniz. Yüzde olarak e, kasa indirimi alıyorsunuz. Mesela bir tane kasadan e, yüzde beşlik indirim alıyorsunuz mesela. E, bunları deneyebilirsiniz. Çok güzel şeyler var. Coinler, moinler var. Bunları da deneyin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi on altı dolarlık, e, şöyle bir on üç dolarlık bir kasa açalım bunu da. Bakiyemizi sıfırlayalım. Lan bir ara bir anda dedim bıçak mı? on iki dolar. Yani açabiliyor muyuz? Bir tane daha açalım. Daha iyi. Aynı parasını çıkarmışız zaten. dört dolar. Yani tamam, burası sıkıntı yok. Şimdi biz ne kadar yaptık? Case Battle'da var mı kimse? Ee, kimse yok galiba. Aynen. Şu an varmış lan. Ee, biz ne kadar? Ha, bu daha öncekiler. Tamam. Ee, bir ara gireriz. Şimdi gelelim sonuna. Ee, ne kadar aldık? Ne kadar Şey yaptık. beş yüz dolarla başladık. Yüksekleri koyuyorum ki çünkü on tane tek koyabiliyorum arkadaşlar. Şimdi bakıyorum, e, toplamda burada burası beş yüz seksen üç arkadaşlar. on eşya beş yüz seksen üç. Yani şununla beraber doksan, e, altı yüz, altı yüz on, altı yüz yirmi, altı yüz otuz, altı yüz kırk, altı yüz elli civarı güzel katlamışız. Muazzam katlamışız. Şöyle bir yükseltmeye gelelim hatta. E, doksan ikilik mesela şöyle bir bıçak yapalım. E, güzel bir bıçak bulsaydık daha iyi olurdu. E, deneyeceğiz, deneyeceğiz. Ha şöyle mesela şöyle bir Shadow Daggers yapıştır abi, hadi oğlum. Gel lan. Oh be, çok güzel oldu. yüzde altmışla bir tane de bıçak çıkardı. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Bu site on numara arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve görünüm açısından da çok güzel. E, bayağı bir etkinlik de var yani. Şöyle son bir defa açayım ve videoyu sonlandırayım. Siz de e, gelip burada kasa açmak isterseniz şöyle bir deneye bakalım ne kadarlık verdi. on dolarlık verdi. altı dolardan on dolar güzel. Şimdi siz de gelip burada kasa açmak isterseniz burada Sirius bir koduyla e, zaten site linkini e, açıklama kısmına bırakacağım. Siz de gelip Sirius bir koduyla bakiye yüklerseniz yüzde on birlik e, bedava bakiye almış oluyorsunuz. Mesela yüz dolar eklediniz, yüz on bir dolar olarak hesabınıza geçmiş olacaktır. Burada bir ton yöntem var. Her türlü e, yatırabilirsiniz. E, şansınız, e, şansınız bol olsun diyelim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.